Evet, bu sıralar çok sık gelen bir soru bu. Hani kayıtlara geçmesi açısından da güzel olacak. Yaşar Nuri Öztürk namazın üç vakit olduğunu, diğer ikindi ve yatsı namazlarının geleneğin bir ilavesi olduğunu söyledi ve söylüyor. Bunu ben de duydum. Ve bu gerçekleri gizliyorlar dedi. Önce bu bir. İkincisi de dört rekatlı farz namazların sadece ilk iki rekatı farz, diğer ikisi ise Peygamber Efendimizin ilavesidir diyor. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya şimdi öyle bir soru sordum ki kaç ne kadar bakayım vakit yeter mi?
yirmi dakika var. Aslında sadece bir ayet bile bunu çözer ama.
O zaman kısaca ben cevap vereyim. Çünkü uzun cevap, yani bunların cevapları bizim internet sitemizde var. Ee, Hud suresinin yüz on dördüncü ayeti. Gerçi maalesef ayet öyle meal veriyorlar ki. Ya Rabbi ben sana sığınırım. Yani meal okuyun diyoruz, ona da pişman ediyorlar insan.
Ama tabii bunu yapan hocalar.
Yapan hocalar, evet.
Maalesef.
Bak şimdi burada hiç o tefsirine mefsirine bakmayın. Ben anlatayım. Orada bir de bir canımızı sıkacak bir sürü lüzumsuz şeyler var. <clears throat> Diyor ki burada Allahü Teala ve akimus salate tarafeyin nehar. Gündüzün iki tarafında namazı tam kıl. Şimdi Arapçadaki taraf kelimesi Türkçe'ye aynen geçmiştir. Şimdi ben şunun iki tarafından tuttum. Bir tarafından da sen tutar mısın Yahya?
İşte yer yok.
Tut bir tarafından.
Hiç öyle taraf yok.
Bir dakika.
Ben tar.
Taraf. Ucu, uç demek mi taraf?
Yani genelde buralar anlaşılıyor ya.
Hayır. Taraf bölüm demektir. Tut bakalım.
Yani tamam.
Heh, tamam. Sen de bir tarafından tut. Türk, Türkçe olarak dedim. Türkçe'de bir tarafından desem tut desem tamam. Heh. Arapçada da aynıdır. Taraf uç manasına da gelir. Bölüm manasına da gelir. Bölüm Arapçada. Gündüzün iki tarafında, şimdi gündüz, gündüz güneşin doğmasıyla batması arasındaki vakittir. Gündüzün iki tarafı demek, güneşin doğmasından batmasına kadar iki tane namaz kıl demektir.
İki tane namaz kıl. Bu ne zaman, bunun ilk namazı ne zaman? Onu da onu da İsra suresinin yetmiş sekizinci ayeti diyor ki ekimis salate lidulûki'ş şems. Güneşin batıya kaydığı vakitte kıl diyor. Birinci ilk namaz güneşin batıya kalktığı. Bu şimdi günün bir tarafı mı? Bölümü yani. Birinci bölümü öğlen vakti. Bak ayetin birisi gün, gündüz iki tane namaz kıl diyor. Öbürü de ilk kılınacak namazın öğlen olduğunu söylüyor. Güneş batıya kaydığı zaman. Peki gündüz iki tane namaz kılacağına göre güneş batıya kaydığı zaman bir tane kılacaksan güneş batana kadar bir tane daha kılman lazım değil mi? O zaman mantıken hiç kimseden bir şey öğrenmesen sen bunun ikinciyi nereye koyarsın? Öğleyle tam güneşin batmasının ortasına koymaz mısın bunu? Tam ortasına gelir. Yani o güneşin batıya kaydığı anda öğlen namazı. Ondan sonra diyor ya Peygamberimiz işte bir çubuğu diktiğiniz zaman kendi boyu kadar gölgesi olduğu zaman. Gölgesi kendi boyu olduğu zaman demek öğlen vaktindeki gölge çıktıktan sonra demektir. Şimdi öğlen vaktinde diktin. Bir metrelik bir şeyin yarım metrelik gölgesi oldu diyelim. Bunun gölgesi bir buçuk metreye çıktığı zaman öğle ile ikindinin saniyesi saniyesine tam ortası olur. İşte peygamber bu. Öyle bir, öyle bir şey söylüyor ki biz şimdi kutuplarda namaz konusunu Allah'a şükür sonuna geldik. Yani bu bunu nasıl hesap edeceğiz kutuplarda? Gerçekten ikindide ne yapacağız diye elimize ayağımıza şey yaptı. Bir de gölge boylarına baktık ki Peygamberimizin söylediği tam öğleyle güneşin batışının tamı tamına saniyesi saniyesine ortasına geliyor. İşte, işte ikinci taraf. Peki gündüz kaç namaz kılmak lazımmış bu ayete göre? İki. Ondan sonra da diyor ki ayet yüz on dört. Ve zulefen minel leyl. Gecenin gündüze yakın zamanlarında da namaz kıl diyor. Gündüze yakınlığı neyle anlarız? Aydınlık, aydınlıkla anlarız. Gündüze ait aydınlık kalacak değil mi? Güneş battıktan sonra hava kararıyor mu? Kararmaya başlıyor sadece. Bir namazı o vakitte, o, o vakitte kılarsın. Biraz sonra batı ufkunda kırmızı bir kuşak dağılmaya başlar. O zaman da ikindiyi kılarsın. Hava karardı mı yatsının vakti biter.
Peki bunu, bunu şey söylüyor işte. İsra yetmiş sekiz. Akimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyl. Güneşin batıya kaymasından hava kararmasına kadar kıl. Hava kararınca güne, gündüze yakın vakit bitmiş oluyor. Ondan sonra ve Kur'an-el Fecr diyor. Fecir ışıklarının toplaştığı zaman da kıl diyor. E, ışıklar toplaştı, ha sabah oldu deniyor aydınlığa bakarak değil mi? Yani güneşin doğması yakın. İşte üçüncü yakın vakitte bu. Üç tane zülef kelimesi zülfenin çoğuludur. Arapçada çoğul en az üçü gösterir. İki tane gündüz. Üç tane de gece kaç etti? Beş bitti. Beş işte. Bakın her şeyiyle birlikte Allahü Teala anlatıyor. Peygamberimiz de hadis-i şerifinde bunu açıklıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Kur'an'da namazın beş vaktinin beşi tüm ayrıntılarıyla anlatılır. İnşallah bizim kutuplarla ilgili çalışmalarımızı ortaya çıktığı zaman göreceksiniz ki Kur'an-ı Kerim kutup bölgesinde ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Kur'an'da yok yok. Peygamberimizin bize bildirdikleri bizim Kur'an'dan hemen anlayamadığımız şeylerdir. O Kur'an'da olandır. Başka bir yerde değil.